Tam da dört tane var. He? Birini alayım geleyim.
Hiç tabii oradan bakamadığımız için onların manzarasını empati kuramıyoruz.
Şu an aynen. Biz halk olarak
Ya hiç empati kuramayacağım.
Aynen.
Evet, ben Arif Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ta 1996'dan beri, doğru söylüyorum değil mi? 96 başladı, 98 siz sit alanı ilan ettirdiniz, 6500 imza topladınız ve 354 dönümlük bir alanın halen daha yeşil olarak kalmasını sağladınız. Bence bu çok çok kıymetli bir şey. Yani 2025-26 yıldan bahsediyoruz. Mücadelenin zaten uzun soluklu olması gerekiyor sanatoryum içinde. 2005'ten beri buranın boş olduğunu düşünürsek ve onda yaklaşık 20 senedir atıl olduğunu düşünürsek belki de önümüzdeki uzun yıllar daha bir şekilde biz de mücadeleyi sürdürmek zorunda kalacağız.
Hepinize ayrı ayrı emekleriniz için çok teşekkür ederim. Yani gerçekten.
Şimdi ben bir iki cümlesini tekrar etmek istiyorum. Çok kıymetli bulduğum için, hepimize ışık olacağını düşündüğüm için Arif Bey'in. Taşı delen suyun şiddeti değil, dalgaların sürekliliğidir dedi. Pardon, damlaların.